Haber altmış bir T V ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. bir Mayıs iki bin yirmi üç yılında yapımına başlanan ve Trabzon'daki özellikle çevre yolunun trafik sıkışıklığını büyük ölçüde azaltacak projeyi sizler için görüntülemek için bizler de Mersin'e geldik. Yaklaşık iki yüz metrelik bir bölümünün açıldığı şantiyenin içerisindeyiz. Yani tünelin içerisindeyiz sevgili izleyenler. Dönemin eski bakanı açtığı ve özellikle de şehrin bu noktasından, yani Mersin istikametinden başlayan çalışma bu ve e, Sayın Bakan Uraloğlu'nun da hassasiyetle beraber konunun üzerinde durduğu, yapımına devam edilen yol toplamda elli dört nokta üç kilometre uzunluğunda. Mersin'den başlayıp Trabzon'u komple güneyden kuşaklayarak geçecek yol Araklı girişine kadar da yapımı planlanıyor. Birinci bölümünün içerisindeyiz biz. Çalışmaları bir Mayıs iki bin yirmi üçte başladı. Sayın Bakan Uraloğlu da titizlikle bu çalışmayı yakinen takip ediyor. O günden bugüne yaklaşık on altı buçuk kilometrelik birinci kesiminde yapım çalışmaları devam ediyor. Bu kesimde de yaklaşık on dört kilometreye yakın yedi tüp tünel var ve sekiz aynada da çalışmalar devam ediyor. Yine yedi viyadük ve yaklaşık sekiz yüz elli metre civarında da yapımı devam eden çalışmalar var. Yol Düzköy yolunun kesiştiği yerde de bir kavşak, e, yapıldı. Sayın Bakan'ın açıklamalarından ilk etabında Sera Gölü'nden mevcut Akyazı Tüneli'ne bağlanacak şekilde bitirileceğini ifade etti. Diğer etap ise Araklı'ya giden, e, etap olacak. Bu etap içinde Büyükşehir Belediyesi ve şehrin yöneticileri, siyasetçileriyle mütabık kaldığını ifade etmişti. Çalışmaların hummalı bir şekilde devam ettiğini ifade edelim. En önemli, e, kısım burası sevgili izleyenler. İlk kısım bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde başlamıştı, e, bu çalışma ve tüm hızıyla da devam ediyor. Biz birinci tünelin içerisindeyiz. Hemen yan tarafta bir tünel daha var ve yaklaşık dört yüz beş yüz metrelik bir, e, alan sonrasında da arkamda görmüş olduğunuz bu tüp gün ışığıyla kavuşacak ve, e, ilk etapta Sera Gölü'ne kadarki olan etap, e, tamamlanmak üzere proje tüm hızıyla da devam ettiğini ifade edelim. Yayının başında da söylediğimiz gibi özellikle çevre yolunun trafik yükünü azaltacak çok ama çok önemli bir proje. Sayın Uraloğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız da bu konuya hassasiyetlerini özellikle her gelişinde de şantiyede buradaki çalışmaları yakinen takip ettiğini de sizlere aktaralım. İlk kez de bu tünelleri görüntüleme farkı Haber altmış bir T V ekranlarına nasip oldu. Buradaki çalışmaları da ekranlarınıza getirmiş olduk.
Evet, şehrin birçok noktasında çalışmaların bu yol güzergahı noktasında devam ettiğini sizlere ifade ettik. Az önce aynayı da e, gösterdik. Yaklaşık üç yüz dört yüz metre sonra gün yüzüne çıkacak ve e, bu etaplar etap etap devam ederek birinci etap olan Sera Gölü'nün olduğu bölüme kadar devam edecek. Şantiyede yaklaşık yüzü aşkın işçinin hummalı çalışmaları da devam ediyor. Hem tünelin içerisini sizlere gösterdik hem de e, giriş ağzını e, sizlerle birlikte paylaşmış olduk. Bizler de bu projeyi merakla ve yakinen takip edeceğimizin de hatırlatmasını size bir kez daha yapmış olalım. Emeği geçen herkese de şükranlarımızı ve minnetlerimizi iletelim.